Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Oyunu iyi açtı. Van der Vaart. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Çok önemli bir müdahale. Beckham. Rodri. Messi. Gol şansı. Ve kaleciden müdahale geliyor.
Trabzonspor kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Hemen müdahale etti. Kimmi. Salah. Ferdi Kadıoğlu. Salah ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Van der Vaart kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Bakalım ilk kim yetişecek? Defansın arkasına. Karşı atak başladı. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Fenerbahçe topu tekrar alıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. İlerlemenin yolunu buldu. Ve pasa müdahale geldi. Aradan gönderiyor. Korner kullanılacak. Trabzonspor ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Olamaz! Kendi kalesine attı.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ribery pası kovalıyor. Zé Roberto savunma yeteneklerini sergiliyor. Rodri yine ortaya doğru. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Beckham kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Nefis bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Trabzonspor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Çok güzel okudu. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama.
Deniyor. Çok güzel bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Trabzonspor farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Salah. Costacurta topu uzaklaştırdı. Sola oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Van der Vaart. Tonali koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Sağa doğru ard arda enfes paslar. Beckham. Beckham. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Tehlike yaratabilir. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Vites yükseltiyor. Kaleci duruma müdahale ediyor. Tekrar kafa geliyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Bitirebilecek mi?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Drogba başarılı bir müdahalede bulunuyor.
There will be one minute added time.
Tetikte olduğunu kanıtladı. Trabzonspor kontratak yapabilir. Van der Vaart. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery. Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
Trabzonspor ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili. Kurtulmayı başardı. Rodri. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Beckham. Ferdi Kadıoğlu. Rafael Leao. Salah. Güzel hamle. Yerde kalıyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Evet, kaleci kusursuz bir baraj kurdursa bile işinin garanti olmadığını biliyor.
Güzel bir fırsat. Beckham. Enfes bir kurtarış.
İnanılmaz, inanılmaz refleksler. Mükemmel kalecilik.
Joao Cancelo. Aradan bir pas. İyi okudu. Etkili bir hamle. Beckham. Mbappe. Sola doğru bir top. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Trabzonspor oyuncularının keyfi yerinde. Fark iki. Top açıkta kalıyor. Salah. Salah topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Salah. Etrafında kimse yok.
Beckham. Beckham. Top uzaklaştırıldı. Yani bu da bir seçenek.
The attendance for this match was fifty-one thousand five hundred seventy-seven.
Tonali ve ileri oynadı. İleri kaleci Ribery. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Substitution on the field, number twenty-one, Didier Drogba.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number three, Tonali.
Trabzonspor büyük bir üstünlük kurdu.
Coming on the field, number ten, Mbappe.
Mbappe! Maalesef kaçırıyor.
Number eight, Beckham.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Substitutions taking place.
Joao Cancelo, Ze Roberto topu kazanmak için iyi mücadele etti. Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Bir taç daha kullanılacak. Beckham, Beckham! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kullanacakları ikinci korner bu. Diğer kanada yolladı. İyi vurdu. Ve topu ağlara yolluyor. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi.
Büyük şans. Neymar. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Messi. Neymar.
Fenerbahçe topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
Enfes oynadı. Önüne geçmeyi başardı. Fenerbahçe için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Kafa topuna çıkıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Messi kurtulmak için enfes bir hareket. Messi bana mısın demiyor. Kaleyi deniyor. Tehlike şimdilik geçti. Mbappe, Roberto Carlos. Şut deniyor. Sert bir vuruş. Top boşa çıkıyor. Van der Vaart. Bir şans daha. İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitution on the field. Number twenty-two, Rudiger.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number five, number thirteen, Nesta. Coming on the field, number six, Matthijs de Ligt.
Hakimi topu uzaklaştırmayı başarıyor. Van der Vaart.
Number seven, Hakimi.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Number fourteen, Federico Valverde. Substitution.
Sert bir çekişme. Düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Davetkar bir top. De Ligt ön sezilerini devreye sokuyor. Rafael Leao. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor. Rafael Leao ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
There will be five minutes added time.
Olmadı. Topu kaptırıyor. İlginç bir top geldi. İlerliyor. Ama son vuruş. Gol! Büyük hata karşılıksız kalmıyor.